Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinde böyle tergib, yani teşvik etmek, gayrete getirmek.
Hı hı.
Efendim bu konuda adeta ne yapmak? İnsanları yönlendirmek için söylediği bir yığın ne vardır? Sözleri vardır, hadisleri vardır.
Evet.
Bir de terhip vardır. O da korkutmak. O işi yapmamak için büyük ne yaparsınız? Tehditvari sözler sarf edersiniz. Bunlar da hadislerde geçen şeylerdir. Biraz ben Şevval ayı ile ilgili hadisleri de bu kabilden seyircimiz lütfen değerlendirsin. Yoksa insan gerçekten 6 gün oruç tutup da nasıl bir yıl oruç tutmuş gibi sevap, yani sevabının, mükafatının bol olduğunu veya bu konuyu ihmal edilmemesi gerektiğini, gerçekten farklı zamanlar vardır. Gerçekten o zamanda yapılan kazanç diğerlerinden kat be kat farklıdır, bereketlidir.
Biraz daha farklıdır.
Gerçekten bunu da şeyde Şevval ayında tutulan bu oruçlara da bu kabilden değerlendirilmesi gerekiyor. Bir de şöyle diyeyim, başka zamanda da oruç tutarsınız ama Şevval ayında oruç tutarsanız daha büyük ecir, mükafat elde edersiniz. Böyle anlamak lazım tabii ki.
Eyvallah.